Alışverişte insan bir emek ortaya koyuyor, çalışıyor, bir mal var, çalıştığı, kazandığı bir mal var, bir hasat var. Bunu satıyor karşı tarafa, karşı taraf da bunu alıyor, bu şekilde ihtiyacını gideriyor, izzeti, onuru vesaire korunmuş oluyor ve her iki taraf kar ediyor. Ama faize baktığımızda böyle bir şey görmüyoruz. Faize baktığımızda tek taraflı bir kar var. Hep sürekli e, köle haline getirilen, sürekli ezilen, sürekli borçlandırılan insanlar var faizde. Alışveriş bu açıdan faizden ayrıdır. Faiz bu açıdan kötüdür e, diye söylemekte fayda var. Yine mesela başka bir şey olaraktan, fark olaraktan şunu söyleyebiliriz. Alışverişte rekabet vardır. Her insan elindeki malı satar ve müşteriler de insanlar arasında tercih yapar. Böylece fiyatlar belirlenir. Her insan fiyatlarla alakalı tercihini yapar ve alışverişini yapar. Faize gelecek olursak mesela faiz bu şekilde değildir. Faiz beraberinde mülkün, sermayenin bazı insanlar elinde toplanmasını sağlar. Faizle çalışan insanlar fakirleri sömürür sömürür, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaç sahibi oluşunu kullanır ve böylece zenginleşir. Zenginleştikten sonra ne yapar? Piyasadaki tüm malları toplar mesela, herkesi kendisine ihtiyaç sahibi yapar ve böylece piyasa ölür. Piyasada herhangi bir ticaret hukuku, ticaret ahlakı kalmaz ve insanlar daha fazla ihtiyaç sahibi olurlar. İnsanlar daha fazla zor duruma düşerler. Günümüzde yaşadığımız şey de budur zaten. Küçük esnafın bitmesi, büyük olan esnafın da çok ciddi anlamda kar edip insanları sömürmeye devam etmesi bu sebepten kaynaklanır. Faizli alışveriş, faizin yaygın olmasından kaynaklanır diye belirtmekte fayda var.